Tekel bayi.
Tekel bayi he.
Hadi beyler.
Hadi.
Rakip iki kişi. Bravo. Haydi bakalım.
King Zoo.
Vallahi kanka istersen bir kişi olsun yani. Yenmemize bakalım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok dayı. Bunun da fizik benim gibi.
Ortayı kapatalım beyler.
Van Dijk var dayı, sakin ol. İşte bu. Bu pas geldiyse gol de gelir dayı benim bildiğim.
Var mı içeri kaçacak? Şöyle indireceğim tek damla.
Ah.
İndiremedim ama indirdim mi geçti.
Olsun olsun. Aziz indir.
İndirdin.
Çok iyi.
Hadi be.
Ayağıma sokayım.
Güzel güzel güzel.
Galibiyetiniz bol olsun. Clubs oynayanları geziyorum. İyi eğlenceler. Eyvallah ustam. Teşekkür ediyorum.
İyi eğlenceler, sağ olasın.
Sana da iyi eğlenceler, iyi yayın izlemeler. Eyvallah.
Adamların taktiğini beğendim ama ya, şu karşılıkları.
Sweeney mi? Ama onun ilgi alanı.
İnceyi anladın mı aga?
<laughs> Seversin.
Ne?
Alın topu kanatta. Olsun.
Bravo bravo.
Enti enti enti.
Haydi.
Ay anan.
Tamam bir tane attın kanka ondan daha. Bravo.
Oğlum benim bak kuzeni görüyor musun benim? Nasıl araya giriyor? Oğlum kuzenime vurma lan.
Hoca.
Ne oluyor?
İki faul birden yani. Böyle bir şey yok.
Şimdi kaç kanka Emre gir.
Girdim de dayı. <clears throat> Çok kalecinin önü orada. Oralarda penaltıya kes. <clears throat>
Yine bizde.
Offside mı?
Çek kanka.
Çok iyi gol.
Tıkladın.
Tık.
Ya tıkladın.
Daha aga sevincim geçildi ya.
Bu arada iyi anlaştık Emre'yle orada.
Seversin.
Takım oyun takımca iyi anlaştık.
Allah oğlum artık çözdük birbirimizin nasıl oynadığımızı biliyoruz yani.
Artık anladık nerede.
40 tane maç oynadık ama. Ama bot onu kaçırma.
Ananı sikeyim.
Bot onu kaçırma.
Çok korktum aga.
Ay lavuk kayarak aldı ya. Ne diyorsun?
Yani.
Van Dijk. Ah.
Lan.
Enti.
Kaç şeker kaybetme.
Geldi lan. Ya Aziz'le Emre'nin tam koşusuna bırakacağım ama stoperleri iyi kapattı.
Arkada adamı tutuyordum ben de.
Onları bekledim bilerek koşsunlar diye. O yüzden durdum hep.
Abi adam içeri kapattığın zaman bitiyor zaten.
Aziz aferin oğlum.
Pardon pardon.
Devam et.
Şeker çıkaracağım sana geri.
Tamam. Çıkardım.
Amma olsun.
Güzel.
Olsun. Hadi kornerden bir güzel organizasyon. Ön direk.
Aha.
<clears throat>
Çok iyi.
Tık.
Ah. <clears throat> Olsun.
Kontramız var. Kontrayı güzel.
İyiydi iyiydi.
Helal lan Aziz.
Aziz tuttun. Aferin oğlum.
Çok iyisin.
Aa nasıl bot almadı lan bizim onu?
Harbiden unuttu herhalde amına.
Yapma kanka, yapma
Amma dur.
Asiktir. Kırmızı yedi.
yapma kanka.
Eyvah eyvah beyler geçmiş
Gerizekalı.
Ne kırmızısı
olsun.
Sarı ne? Sarı sarı.
kanka?
Kırmızı kanka.
Sarı sarı. Kırmızı değil.
Sarı ver.
Yok yok kırmızı verdi.
Sarı reis. Rahat ol.
Sarı tamam sarı.
Ha.
Kırmızıyı yedi mi? Ha iyi sarı.
Bir daha yapma kanka. Gerek yok yani.
Zaten öndeyiz.
Aynen. Son dakika olsa neyse.
Aziz kaçırma onu arkaya.
Yok yok kanka.
Offside.
Offside'e bakarak tutuyorum onu.
Güzel. Tamam.
Emre gel. Az siktir be.
Ah. Çok iyi, çok iyi.
Enti enti.
Aa, iki adam da burada.
Ama bu maçtaki topa sahip olma oranımızı hiç beğenmedim ben. Yani topu direkt kapıyorlardı nasıl oluyorsa.
Evet.
Arka. Var mı?
O boyla atarsa az siktir be.
Hadi.
Lan Lavukata'ya vurdum bir de ya.
Olsun olsun.
Tamam. İste Emre kanka sen.
Güzel boşalttım önünü. İndir.
Abi bekler ne böyle Enner Valencia gibi ya.
Aziz. Vur plaseyi. Amma al.
Ama dıştayım bak dışta.
Ah.
<laughs>
Ha bayağı dıştasın dayı.
Bayağı dışarı attı amına.
Oy bacak arası yedi lavuk.
Bir de bacak arası yedik üstüne. Ben şimdi buna kaymaz mıyım?
Bot keser onu. Dur dur kayma kayma.
Ben şimdi bu ana bacı girmez miyim abi?
Amma son.
Var mı?
Oğlum biriniz de terse kaçın lan.
Of.
İşte bu, işte bu.
Oy, hazırlık bakımından şapka da
Eyvallah
İşte bu.
çıkartırım.
biraderim.
Önünde de eğilim.
Eyvallah biraderim.
Selam da veririm.
<laughs> Bu nasıl sevinmek ya rezil herif. Fıtık attı belindeki.
Bunlar tutuldu aga. İlk yarı bir.
<laughs>
Abi nasıl direkte patlıyor benim şu toplar? Delireceğim artık ya. Valencia gibi olduk.
<laughs> İyisin iyisin.
Abi hadi next çıkın ya.
Dur lan dur oğlum. Öyle deme.
Lan al işte.
Ağzının ayarını sokayım kanka.
Al işte. Al işte. İsa niye Abi nasıl
Bot bir topa vuramadı.
Ya topu nasıl sokayım?
top?
Sıkıntı yok beyler. Olur böyle şeyler. Bak bak izletiyorlar.
Hiç olmuyor.
Şeker buna şimdi 90'a bir gol atsın da kanka.
Kanka biz nasıl ya?
Şeker de izlesin ben bunu.
Yo, Aziz Bey senden bekliyorum onu. Amma pasa bak ya.
Amma güzel çevirdi.
Çok iyisin.
Emre vurdun.
Rahatta kal oğlum.
Şşş. Ya buraya gel gel.
Vurmak gerekirse vururuz dayı. Bu kadar basit. Hoppa.
<laughs> Seni yatırırım döverim bak.
Hadi.
<laughs> O gol sevincini de yapma.
Aynısını demin adamlar yaptı oğlum. Ondan yaptı.
He. İyisin.
Menkasım iki asist işte böyle bir forvet ya.
<laughs>
Tam böyle prime böyle Van Persie tarzı. Ya da şey Suarez.
Aynen öyle dayı.
Suarez'e benzetiyorum fizikte ya Liverpool Suarez.
Biz bu forvetli, aynen öyle. Forvetlik işini biliyoruz aga. Forvet bizden sorulur.
Aynen öyle.
Halı sahada da izleyin şimdi cumartesi günü.
Ama o da N'Sakala gibi. Halı saha yokmuş ki.
Rakip yok kanka.
İptal değil mi halı saha? Aynen iptal.
Rakip yok şu an.
İptal halı saha.
Bulursunuz ya.
Halı saha işte al bu halı saha kanka.
Aziz penaltıya kes. Dayı. Çok sıkıntıydı o pas.
Tamam.
Olsun.
Sana attım, boş ver. Tamam.
Halı saha iptal beyler, rakip yok.
Rakip buldan bulun o zaman. Bir şey yapın dayı.
Aa olabilir lan.
Vurmasın.
Kanka yılbaşı önü sakatlık çıkmasın. Siktir et oynamayalım ya.
Oğlum bir şey yapalım ya.
Aziz baş... Dışarı çıkarız ne yapalım?
Haftaya cumartesi mi?
Ha.
Sizin ayarlayacağınız bir tane halı saha ayarlayamıyorum.
Dışarı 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 kaçalım.
Aga ne yapalım şimdi? Adamlar yok. Bizim arkadaşlara söyledim.
Ya kanka kimsenin günü eşleşmiyor.
Onlar da çıkartamadı.
Cidden birisinin işi oluyor, birisi şey oluyor, uzak oluyor, mesafe oluyor. Toplanmıyor ki kimse.
Sıkıntı yok. Ben maça fokus devam. Şimdi sokarım halı sahasına.
Ulan vuruyordum az daha ya.
Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok.
Çekemedim topu.
Organizasyonlar dar alanda daha iyi olmaya başladı.
Amma sever.
<laughs> Ya aga.
Of ya.
Sarı kartı varken bir de kanka soğukkanlılık ya.
Harbiden ya.
Soğukkanlı dayı.
Çok rahat, çok profesyonel.
Aynen.
O lavuğu bana sal.
Onun şu an derdi kırmızı yiyip sigara...
Selamlar Furkan Duman. Merhaba.
Onun derdi kanka kırmızı yiyip sigara içmeye gitmek şu an.
<laughs> Maçtan sonra bir ara veririz 5 dakika.
Ciğerini biliyorum.
Yemesin kırmızı. Kestirmeyin Aziz, adamı tut. Tutabildiğin kadar.
E?
Lan offside. Aman. Ben de yayın yapıyorum. Eğer isterseniz sizle VS atabiliriz yayında demiş. Burada Pro Clubs atıyoruz şu an lig olarak. Daha bir VS hedefimiz yok şu anda.
En terse çevir, en ters. Ulan.
Çevirdi de andaki.
Al enter ama kaleci çıktı.
O nasıl kaleci top almak amanı.
İyi ya işte.
Kanka adam yoruldu, ben biraz burada chill chill takılacağım.
Şu an normal lig yükselmek için uğraşıyoruz da daha sonralarda yapılabilir.
Ne oldu ya? Lan ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadan aslında.
2v2 4 kişiyiz ama.
Kral vs atmıyoruz ya. Lig kasıyoruz biz.
Aynen öyle. Eyvallah. Teklif için eyvallah. Tamam, ben de alırım seni. Eyvallah Furkan Duman, adamsın. Ammo. Çek soluna yürü
Aman aman.
Ammo.
ya. Eyvallah takip için. Sağ olasın. Arka bomboş. Ananı bacını.
Kaleciyi aç aç aç.
Ha, kaleciyi oynatıyor.
Ammo. Gol oldu.
Beyler fokus.
Abi hadi bak.
İyi yayınlar.
Yine dağıldınız he.
Eyvallah, sana da iyi yayınlar.
Harbiden harbiden hadi.
Vallahi dağıldınız bak.
Hadi beyler.
Fokus beyler. İki fark öndeyiz diye bu kadar cıvımanın... Ammo kestiğin ortaya bak.
Lan.
Başladı bizim pas mesaisi ama.
Oğlum bir şey attım ya. Kanka şu iki adam, iki tanesi var çok hareketliler. Hareketini kestik.
Koşmaya devam etseydin keşke be.
Çok iyi. Döneni.
Ay nasıl vuramadık ona be. Attığınız gol yediğiniz offside olsun.
O harbiden bir de geriden geldim ha.
Eyvallah hocam, sağ olasın.
Well, that save has kept them in this game. They now need to create one or two chances of their own.
Teşekkür ettim.
Benim adam ciğerleri tutuyor aga.
Kapattın orayı. <laughs> Oh, ammo canavar.
Ammo.
Oğlum buna birisinden aldım diğeri geçti.
Ammo var ya felaket. Beyler ben gerideyim, takılın forvette.
Hadi. Hadi oğlum de.
<laughs> Değil mi? Senin ben.
Şeker kanada alsana.
Tamam tamam alacağım. Daha içerisi, içerisi boş.
Abi savunalım da. Emre'yle ben varım içeride ya, sıkıntı yok.
Kale al. Aferin.
Aziz iste, Aziz iste, yakın iste.
Ne oldu?
Ne oldu lan? Hocam o
Ya hakem kafayı
Anlamadım.
avantajı bıraksana gör.
yedi ya.
Zaten bizde abi. Ben uzun top aldım.
Al al uzun topu al. Şeker sola da dönebilirsin. At bir daha kanka.
Ay.
Ya dayı bu ne ya?
İkimizi birden düşürdü.
Aziz açılsan oğlum sen sağa doğru niye benim...
Açıldım kanka. Ters koşu yaptım sana.
Ha eyvah eyvah.
Nefesimizi tuttuk. Yapma yapma yapma.
İşte kanka çok önde kaldık hepimiz.
3-0'dan
Senin ananı yarayacağım şimdi. Bekle top bana bir gelsin.
Sakin beyler. Bizde ya, rahat olun.
Sakin ol.
Çok iyi.
Tıkla kanka.
Helal Aziz.
Lan!
Ammo tarzı gameplay sağ olun.
Lan bana at, şey dedim, bana atsın diye X'e bastım bir daha geldi.
Abi yapmayın 3-0'dan hadi beyler. Yeneriz ya.
Bak ya, geçen bir maç vermiştik.
Daha var dakika. Daha var dakika ya.
3-0'dan vermiştik onu. Ammo al.
Kanka at dedim ya bilmiyorum.
Dön sağa dön. Offside.
Ay ulan.
Sağa dön senin keşke.
Pardon aga.
Kanka şu lavuk var ya şu.
Emre de o.
Emre.
İndiremedim beyler, biraz uzağıma kaldı. Helal.
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Abi.
Bastınız ona, aferin Aziz.
Niye?
Sola değil sağa atın. Solu sağa atın.
Sen nasıl indireceksin onu?
Ne bileyim.
Siktir, yine sıçtık ya.
Tamam ben kapatacağım onu.
Helal. Çok iyi.
Abi, düzgün çıkalım.
Açtın Aziz'e.
Düzgün çıkalım.
Tamam çok iyi çıktık.
Arkada
Ya abi blokladı ya.
Ya ama hakem ya. Böyle bir şey var mı ya?
Tuttu çekti bildiğin dayı, böyle bir şey var mı?
Well, that's what she's paid to do, but she's pulled off a brilliant save there.
beraberle oynayacak.
And as you said, keeps the team in it here.
Zamanı oynayacak biri.
Bak bak adam, iki adam burada. Buraya gel bir.
Tamam. Ananı
Oğlum bunun botları da mı oynuyor anlamadım ki.
Kanka o bende, o bende. Ona adam bastırma.
84. Yeneceğiz ya. Çok iyi.
Çok iyi. Çeker sakin oyna baba oğlum.
İsteyin.
Geldi
Yes
Yes be!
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 Yes!
Oh!
Geldi bak. Geldi bak.
Zayıf ayak füze. Beyler savunma.
Tamam. Defans, defans kanka.
Beyler kontrayı yersek en kötü sarısı olanlar kaysın amına.
Basmayın, basmayın. Basmayın.
Toplanın, toplanın. Hayır, toplanın.
Bak bak. Ben şundayım. O avrattayım ben.
Bot alır onu. Güzel offside. Ben uzun alıyorum direkt.
Tamam. Ben de alabilirim uzun.
Evet.
İndir orta sahaya.
Tamam, dönün geri.
Sıkıntı yok şeker. Sola oyna.
Hey, Sercan.
Kaçacağım sola.
Ben çıkmıyorum ileri.
Kaç?
At. Ya kanka.
Geri dönün, geri dönün, geri dönün.
Atsana bana. Zaman almadık kanka.
Çok güzel.
Tamam müdahale ettim.
Evet, sıkıntı yok. Nerede o? Tamam ben diğerini tutuyorum.
Tamam bitti.
Çok iyi beyler. Oh be. Helal. Helal olsun.
Bravo bravo.
Bravo takım.
Bravo beyler. En iyi pasör, en çok asist, forvet. Nasıl bir forvetiz dayı? Pasör, yardımcı forvet.
Hava topu uzmanı 1.75'le 1.75'le hava topu uzmanı oldu.
Beyler skill basacağım, bir çıkalım.